Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, küçük paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Bununla ilgili bilgiler, bilgi paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Amacım burada e, ufak da olsa bir faydam dokunursa çevreme, eşime, dostuma, arkadaşlarıma ne mutlu. Ee, Facebook'tan biraz bahsetmek istiyorum. Facebook, şöyle bir durum var Facebook'ta. Ee, diyelim Facebook veya Instagram dışında, bu arada Instagram Facebook'un, e, WhatsApp biliyorsunuz Messenger Facebook'un, e, o ayrı bir konu zaten. Facebook Instagram'ı neden satın aldı? Yani kendisi Mark e, bir ayda Instagram gibi bir sayfa oluşturamaz mıydı? Oluşturdu tabii ki. Ama onun için önemli olan Instagram'ın sayfası değil de Instagram'ın içindeki kişiler, e, dataları, bilgileri, mail adresi, telefon numaraları, e, zevkleri, koymuş oldukları işte videolar falan, bunlar Facebook için önemli noktalar. Zaten e, bunu kullanıyor Facebook. Hatta ve hatta e, şöyle düşünün. Hiç e, bir insanı düşünün. E, herhangi bir web sitesine gitti. O web sitesinde bir araştırmalar falan yapıyor. Daha sonra web sitesinden alışveriş yapmadan çıktı diyelim. Alışveriş yapmadan çıkmasına rağmen e, o kişiye kendi sosyal sayfasında e, ilgili ürünle e, o ürün reklamı tekrar karşısına çıkabiliyor. Burada piksel olayı var. Yani pikseli çalıştırıyor. Facebook'un e, veri tabanıyla uyumlu web siteleri ne yapıyor? Kendi arasında paslaşıyorlar. Bu sefer herhangi bir web sitesinde bir arama dahi yapsa e, o kişinin Facebook sayfasına, Instagram sayfasına e, reklamlar çıkıyor. yüzde on işte indirimlidir, işte şudur budur. O satış yapmak için tekrar tekrar çıkabiliyor. Bunları bilin istedim. Bunu e, kendi ürününüz için kullanabilirsiniz. Kitle hedef odaklı. Atıyorum mesela ben bir ürün satacağım. E, Rusya'da e, falanca bir şehrinde, o bölgede erkeklere on sekiz ile elli beş yaş arasında, ne bileyim Ocak ayında doğmuş olanlara benim bu ürünümü çıkart. Bunu diyebiliyorsunuz. Yani bu kadar e, kitle hedef odaklı ürün sergileyip satış yapabiliyorsunuz. Şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.